Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu web sayfalarında en çok kullanılan linkleme yani köprü atma konusuyla alakalı olacak. Ee, zaten e, sayfalar arası geçişlerde, başka bir siteye bir link atmada ve benzeri yerlerde çok çok kullanılan H T M L etiketinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunun için hemen sayfa içi ile başlayalım arkadaşlar. Sayfa içi nokta H T M L. Arkadaşlar ilk başta sayfa içine link nasıl verilir bundan bahsedeceğiz. Hızlı bir şekilde kodlarımızı yazmaya başlayalım. H T M L beş dedik ve şuraya sayfanın içerisinde arkadaşlar sayfa içi link verme şeklinde bir title yazdık ve buraya arkadaşlar şuraya e, geldik ve e, öncelikle önceki derslerde arkadaşlar yaptığımız sayfa linkleme parantez içerisinde köprü atma şeklinde yazdıktan sonra tabi bu bir sayfada bir başlık olarak kalacak. Daha sonra arkadaşlar biz burada geçen derslerimizde de gördüğümüz U L I yapısıyla bir küçük bir e, navigasyon menü oluşturalım burada. U L I dedikten sonra arkadaşlar şimdi neye link verecekseniz onu arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu bu. A etiketinin içerisine alırsınız. A etiketi nedir arkadaşlar? A etiketi anchor'dan geliyor arkadaşlar. Link atma, köprü atma manası var arkadaşlar. Şimdi burada sayfanın içerisinde herhangi bir yere köprü atacaksınız. Sayfanın içinde yalnız dikkat ederseniz. Başına hashtag, diyez işareti koyuyoruz arkadaşlar. Ve burada mesela diyelim ki H T M L'ye link atacağız. Yani H T M L dediğim arkadaşlar şu arada mesela H T M L dersleri diye bir link oluşturmak istiyorum. H T M L derslerine bastığı anda sayfanın içinde H T M L denilen yere, isim olarak H T M L oluşturulmuş yere link atmasını sağlayabilirsiniz. Bunun aynısından kontrol D, D tuşlarına basarak aynısından kopyaları çıkardım ve bu sefer C S S diyorum ve şuraya da JavaScript'e gitmesini istiyorum arkadaşlar. Java. Şimdi şuraya geldim. C S S dersleri dedim ve şuraya da JavaScript dersleri dedik. Güzel. Şimdiye kadar yaptıklarımız ne? Bir bakalım. Sayfa linkleme, köprü atma, U L I ile oluşturduğumuz yapı. Tıkladığım zaman tabii ki herhangi bir yere ne yapmıyor? Gitmiyor. Bu arada dikkat ederseniz A etiketiyle oluşturduğunuz zaman default olarak arkadaşlar mavi bir yapı yapıp alt tarafına da arkadaşlar e, underline şeklinde, yani altı çizili şeklinde geldiğini göreceksiniz. Şimdi e, bunu Bu şekilde yaptıktan sonra sayfanın içerisinde diyelim ki ne oluşturalım? Şöyle bir şey yapalım. Sayfa diyelim ki çok e, aşağıya doğru bayağı uzun bir sayfa olsun arkadaşlar. Bunun için P etiketinin içerisinde şöyle boşluklar bırakıyorum. Tamam mı? Bu boşlukların aynısından arkadaşlar Kontrol D tuşuna basarak bayağı bir aşağı doğru indiriyorum. Kontrol S. Yaptığım sadece ne arkadaşlar? P etiketiyle sayfanın aşağı doğru inmesi. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle aşağı kadar ne yapabilirsiniz? İndirebilirsiniz. Şu şekilde. Ben tam da diyorum ki mesela diyorum burada yazılar var ve en altta benim H T M L derslerinin içeriği var. Bunun için arkadaşlar yapmanız gereken şu. Şuraya geldiniz ve diyorum ki e, buraya link alacağı için yine A etiketinin içerisinde bu sefer href kısmında arkadaşlar, href'ten ziyade burada karşılama yapıyoruz. Href gönderiyor arkadaşlar. Href yani h referans. Burada name eşittir çift tırnak içerisinde arkadaşlar ne dedik? H T M L. H T M L'yi gönderdik arkadaşlar. Ve e, burada artık ne yapacak? Karşılama yapacak. Mesela burada ne diyelim? H T M L dersleri iki nokta üst üste dedik. Ve buraya arkadaşlar bir lorem yazısı getirebilirim mesela. Ne diyelim? Lorem, bir de bunu P içerisine alalım. Lorem'i de P dedik arkadaşlar. P'nin içerisinde lorem deyip lorem yüz kelimelik bir şey getirsin istiyorum. Kontrol S diyorum ve Tab tuşuna basıyorum. yüz kelimelik bir şey getirdi. Tekrar Kontrol S yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle biraz aşağı doğru inelim. Ee, burada ne yaptık? H T M L'yi getirdik. Peki Kontrol S F on iki çekelim. Ne yaptık? Bakın şu aşağı tarafta H T M L dersleri mevcut değil mi arkadaşlar? Bir sıkıntım yok. Ama ben istiyorum ki şuna tıkladığım anda hop bakın gördüğünüz gibi H T M L derslerinin buraya geldi arkadaşlar. Ama tabii bunu daha güzel görebilmek için ne yapmam gerekiyor? Benim yine şu boşluklardan faydalanayım. Daha doğrusu bunları içerik olarak düşünün arkadaşlar. Bir web sayfası yapıyorsunuz. Birçok içeriğiniz var. Ve bunları arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bu şekilde içerik şeklinde atıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bayağı bir aşağı doğru insin. Ve şunun aynısını bakın şurayı aynısını kopyalıyorum. Bu sefer de diyorum ki C S S içeriğim de şu olsun. Şöyle yapalım. Şurada Kontrol V dedim. Bu sefer de H T M L değil de C S S olsun. Burada da C S S dersleri desin. Yine bunun aynısını şu şekilde yapıp kopyalayıp arkadaşlar şuraya getirip yapıştırdım ve yapıştırdım. Bu şekilde yaptım ve bunun aynısını bu sefer de ne için yapıyorum? Java için yapıyorum. JavaScript için yapıyorum. Şuraya gel- geldim. Buraya ne yazmıştık arkadaşlar? Java mı yazmıştık? Bir bakalım. Linkleme yaptığımız yer önemli çünkü. Evet, hashtag Java şeklinde yazdık. Name'de de Java'yı karşılamam gerekiyor. Ama burada tabii JavaScript dersleri yazabilirsiniz. Bu önemli değil. JavaScript diyeceğiz. Evet.
Kontrol S. Bir F on iki çekelim arkadaşlar. Evet. Aşağı doğru inelim. Ne yapmışız? H T M L dersleri burada. C S S dersleri burada. JavaScript dersleri burada. Bakalım linkler düzgün çalışıyor mu? Yeniledim ve H T M L derslerine bastım. Çok güzel. Ve şuraya geldim. C S S derslerine bastım. C S S de gayet başarılı. Peki JavaScript çalışıyor mu bakalım. JavaScript'e bastım. Evet, JavaScript'te eğer aşağısında da, e, bazı veriler olsaydı yukarıda görünecekti arkadaşlar. Sayfa içi linkleme tamamen bu şekilde. Sayfa içi linklemeyi arkadaşlar çok kullanılıyor mu derseniz, yani çok eğer aşağı doğru uzayan bir web sayfanız varsa sayfa içi linkleme tabii ki kullanılabilir. Peki geldik en çok kullanılan sayfalar arası sayfa dışı linklemeye arkadaşlar. Sayfa dışı nokta H T M L şeklinde bir, e, H T M L dosyası oluşturdum. Aynı klasörün içerisinde. Şimdi, e, sayfa dışında yine H T M L dokümanı olduğu için bir şey açıyoruz. Burada arkadaşlar sayfa dışı H T M L kullanacağız. Yani nasıl diyelim? Mesela şöyle bir şey yapalım. Ee, Google, ama bunları bir P tagının içerisine alırsak daha düzenli duracaktır. Google dedik. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Buraya mesela tıkladığı zaman arkadaşlar Google'a gitsin şeklinde bir şey yapmak istiyorsunuz mesela. Ne yaparsınız? Tıklayı arkadaşlar bir A tagının içine almanız gerekiyor. Ee, ne yapalım? Şunu şöyle kestik. Kontrol X dedik. Bir A tagı oluşturalım arkadaşlar. Şu A tagının içerisine koyduğunuz şey link olmuş oluyor arkadaşlar. Burada da diyorum ki sayfa dışı bir linkleme yapıyorum. H T T P iki nokta üst üste slash slash, bunu yazmazsanız gitmez. w w w nokta google nokta com. Arkadaşlar bunu, e, U R L'i yazdıktan sonra artık sayfa dışı H T M L'de bakın Google tıkla diyor. Tıkladığım zaman arkadaşlar Google'a gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor. Bir sıkıntısı yok. E, peki ben bunu kendi sayfamda değil de farklı bir sayfada açmak istiyorsam onun için bir parametre var arkadaşlar. Bunun için de target parametresi devreye giriyor. Target blank yazdığınız zaman arkadaşlar target yani hedef, blank yani yeni sayfa. E, eğer siz bunu yazmazsanız burası arkadaşlar target self yani aynı sayfada açılsın. Default hali budur. Şimdi buraya geldim. Tıklaya bastığım anda bakın yeni sayfada açıldı. Kendi dokümanım herhangi bir şekilde etkilenmedi. Ne kadar tıklaya basarsanız o kadar yeni sayfada açacaktır arkadaşlar. Burada tabii birçok linkleme yapabiliriz. Mesela kontrol D diyelim. Bunun aynısından mesela nereye gitsin? Google değil de bu sefer de e, hepsi buradaya gitsin mesela. Hepsi burada şeklinde. Şuraya ne diyelim arkadaşlar? Hepsi burada nokta com şeklinde kontrol S diyelim. Bir bakalım gerçekten gidiyor mu? F on ikiye bastık arkadaşlar. Hepsi buradaya tıkladığım zaman da gördüğünüz gibi linkim gayet güzel bir şekilde çalıştı. Linkleme arkadaşlar gayet basit bir e, konu. E, bu şekilde linkleme ile istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? E, her türlü dosyayı bu şekilde açabilirsiniz. Burada e, başka ne yapalım? Burada bir de diyelim ki sitenizde şöyle elli yüz tane H T M L dosyanız var. Bunlar arasında, sayfalar arasında geçiş yapmak istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Burada arkadaşlar href'in içerisine yazacağınız şey şu. Sayfa ismini yazarsınız buraya. Mesela nereye gideceğiz? Sayfa içi. Mesela sayfa içi H T M L, yani diğer H T M L dosyasına geçmek istiyorsunuz. Şu şekilde sayfa içi H T M L dedikten sonra arkadaşlar href'te burada da diyeyim ki e, geçiş yap. Geçiş yap dedik arkadaşlar. Şimdi sayfa dışı H T M L'de F on iki diyorum ve geçiş yap, bakın. Geçiş yap. Tıkladığım zaman sayfa içine geri dönmem lazım. Bakalım dönüyor mu? Gördüğünüz gibi bu şekilde geri dönmüş oluyor arkadaşlar. Geri geldim. Geçiş yap dedim. Güzel. Hepsi buradaya tıkladım. Hepsi burada da geldi. Çok güzel. Google olayına tıkladım. Bu da gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde sayfa içi linkleme ya da herhangi bir web sayfasına yönlendirme, sayfa dışı linkleme olayları tamamen böyle arkadaşlar. Parametre olarak dediğim gibi href parametresi bizim U R L'imizin yolunu belirttiğimiz yer e, ya da sayfa e, kendi klasöründe bulunan bir sayfaya gitmek istiyorsan href parametresi yine geçerli. Target ise arkadaşlar blank derseniz yeni sayfada açar. Demezseniz bu şekilde aynı sayfada, yani bulunduğu sayfada açar, o sayfayı kaybeder şeklinde. Sayfa içinde de gördüğümüz olay name kısmıydı hatırlarsanız. Burada da sayfa içinde herhangi bir yere link atabiliyorduk. Arkadaşlar e, sayfa içi linkleme biraz tabi bayağı uzun sürdü. E, bunun nedeni de tabi bunun mantığını anlatabilmek için mecburen bu işlemleri yapmamız gerekiyordu. Ben bu dosyayı, dokümanı açıklamalar kısmında paylaşacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.